BirliGte Futbol'dan herkese merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. 9. hafta oynanan Bitexen Giresunspor Beşiktaş ve Fenerbahçe VavaCars Fatih Karagümrük maçlarının analiziyle karşınızdayız. Dilersen önce Bitexen Giresunspor Beşiktaş maçıyla başlayalım.
Tamam.
Neler söylemek istersin? Maçtan önce de konuşmuştuk zaten. Maç önü yayını ile izleyenlerin karşısındaydık.
Evet. Ya, aşağı yukarı beklediğimiz gibi oldu zaten maç. Giresun benzer şekilde oynadı. Beşiktaş da benzer şekilde oynadı. Salih'in yokluğunda Gedson ve Delali beraber oynadılar. Arkalarında da Josef oynadı. Beşiktaş Rozier'in merkez koşularıyla çok fazla merkezi kapattırmamaya çalışacak Giresun'a demiştik ve Ghezzal Rozier kanadından etkili olmaya çalışacak demiştik. Söylediğimiz şeyler aşağı yukarı çıktı.
Hemen hemen oldu değil mi?
Evet, hemen hemen oldu. Beşiktaş oynaması gerektiği gibi oynadı. Giresun da oynaması gerektiği gibi oynadı. Çok böyle aman aman üstüne konuşulacak bir maç olmadı. Ama şunu söyleyeyim. İşte <laughs> Valerien Ismael'e yine bir kısım medya başladı eleştirmeye. Yerden yere vurmaya. Çünkü daha önce konuşmuştuk hatırlarsan. Amaç farklı olunca, gaye farklı olunca ağzıyla kuş tutsa da Valerien Ismael yaranamayacak kimseye.
Değil mi?
Evet, maalesef Türkiye'de böyle bir durum var çünkü. Yani birileriyle aranız iyi değilse, daha doğrusu çok yakın ilişkiler kuramamışsa sizinle medyadaki bazı kişiler veya kendilerine yakın kişilerden birisinin teknik direktörlüğe gelmesini istiyorsa veya takıma dair farklı beklentileri varsa, ne bileyim önceden kadroyu öğrenmek gibi, taktiği öğrenmek gibi vesaire gibi bir takım gayeleri varsa bütün bunları alt alta koyup bir takım amaçlarla hocaya olumsuz tavır takınabiliyorlar. Burada da böyle bir durum var. Yani daha düne kadar Valerien Ismael için şey diyorlardı. İşte bir hücum planı var, bir savunma planı yok diyorlardı. İşte önde baskı yapıyor, hücum planı kaptığı topla pozisyon bulmaya çalışıyor diye anlatıyorlardı. Çünkü onların anladığı tek şey Valerien Ismael'in oyununu da sadece önde baskı olarak anlıyorlar. Jorge Jesus'un oyununu da sadece önde baskı olarak anlıyorlar. Çünkü başka bir şey bilmiyorlar. Düne kadar dediğim gibi hücum planı var, savunma planı yok diyorlardı. <laughs> Cumartesi günkü maçtan sonra da Valerien Ismael için bir savunma planı var ama hücum planı yok diye eleştirmeye başladılar.
Evet, tam tersine.
Evet. Çünkü maç 1-0 bitti. Beşiktaş çok fazla pozisyon bulamadı. Beşiktaş-Fenerbahçe maçından sonra konuşmuştuk. Yani skor neyse ona göre bir Sözüm ona analizde bulunuyorlar. Benzer bir şeyi bu maçtan sonra da yaptılar. Mesela bir diğer konuda işte Beşiktaş topu kendisi oynamalıymış, Giresun'a vermemeliymiş. Zaten 1-0 öne geçmiş falan. Ya böyle çok affedersin abuk subuk şeyleri analiz diye <laughs> insanlara satıyorlar. Ya o sahada topla oynamanıza imkan yok zaten. Sahanın zemini inanılmaz kötü. Televizyondan bile biz bunu gördük ki sahada oynayan oyuncular bunu hayli hayli görmüş olmalılar. Yani o zeminde Beşiktaş oynaması gerektiği gibi oynadı. Yani topa sahip olmaya çalışsaydı Beşiktaş hata ihtimalini arttıracaktı. Çünkü o zeminde çok iyi pas yapma olanağınız düşük. Bunun yerine Beşiktaş Giresun'un daha fazla topla oynamasına müsaade etti. Zaten Giresun'un öyle çok iyi bir pas takımı değil. Yani Hakankeleş maçtan sonra biz iyi bir pas takımı izledi ama ona katılmıyorum. Çok iyi bir pas takımı değil Giresun. Yani iyi pas takımlarını sayarsanız Türkiye'deki Giresun ilk ona bile giremez bence. O yüzden bunu yapmak da doğru yaptı. Mesela bunu Adana Demirspor'a, Konyaspor'a, ne bileyim Başakşehir'e, Trabzon'a, Galatasaray'a karşı elbette böyle yapmaması gerekirdi Giresun'un. Çok çok iyi pas yapan, pas oyununu iyi oynayan ve bu pas oyununda boşlukları çok iyi değerlendiren bir takıma karşı bunu yapamazdı zaten. Ama Giresun'un bunu yapamayacağını bildiği için Valerıenısmael zaten 1-0'da öne geçmişsiniz. Deplasmanda da bu zeminde de pas yapamayacağınız için rakibe topu bırakarak 1-0'ı korumaya gitti. Yani bunun ben çok eleştirilebilecek bir tarafı olduğu kanaatinde değilim. Onu söyleyeyim. Yani bunlar söyleyebilirim şimdilik Beşiktaş için. Keza Giresun için. Ha bir de şeyi söyleyeyim. Bir konu daha vardı. Bu değişikliklerle alakalı. Maçtan önce konuşmuştuk. Valerıenısmael'e değişikliklerle ilgili çok eleştiri yapılıyor diye. Evet, ben de zaman zaman eleştiriyorum. Fenerbahçe maçında da çok doğru değişiklikler yaptı. Beşiktaş Fenerbahçe maçından sonraki analizimizde de konuşmuştuk.
Evet.
Gerçekten Ghezzal, Cenk ve Gedson değişiklikleriyle maçı aldı ama skoru alamadı demiştik. Bu maçta da yine çok doğru değişiklikler yaptı. <laughs> Yani düne kadar değişiklikleri yanlış yapıyor diye eleştirdikleri Valerıenısmael'i şimdi de kardeşim 5 oyuncunun 5'ini de değiştirmek zorunda mısın diye eleştirmeye başladılar. Yani böyle bir ülkeyiz hakikaten. Hani gözünün üstünde kaşın var diye eleştirmeye başlayacaklar yakında Valerıenısmael'i. Yakında şey de diyebilirler ya senin adın Valerian, soyadın İsmail, sen Türk müsün, yabancı mısın belli değil falan diye eleştirmeye de başlayabilirler. Böyle hani meczuplarla dolu bir ülke haline geldik maalesef. Medyamızda çok sayıda böyle insanlar var.
Maalesef.
Yani umarım bunlara itibar edilmez ki ben halkın bunlara çok itibar ettiğini de zannetmiyorum. Yani bunları söyleyeyim şimdilik.
Peki, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Pekala. Fenerbahçe VavaCars Fatih Karagümrük maçına geçelim. Bol gollü bir maçtı. Fenerbahçe 5-4 kazandı.
Evet. Evet.
Maça neler söylemek istersin?
Evet, yani Jorge Jesus'un geçen maçtan sonra Fenerbahçe'ye gol atmak kolay değil deyip bu maçta 4 tane gol yemesi <laughs> enteresan oldu hakikaten.
5-4 kazandı. Böyle bir maç ben çok hatırlamıyorum yani. Pirlo da maçtan sonra söyledi, 4 gol atıp maç kaybeden başka bir takım var mıdır diye. Hakikaten öyle. 4 gol atıp maçı kaybetmeleri çok enteresan oldu hakikaten. Ya ama güzel bir maç oldu. Sadece skor olarak söylemiyorum. Mesela Karagümrük, Pirlo'yu çok eleştirmiştik maçtan önce biliyorsun. Sen de hatta işte Pirlo'yu çok eleştirdin ama iyi işler çıkarıyor dedin maçta. Evet, iyi işler çıkardı gerçekten. Özellikle Beşiktaş-Fenerbahçe maçının son 20 dakikasını çok iyi analiz etmiş ve Fenerbahçe'ye karşı nasıl oynanması gerektiğini çok iyi uyguladı sahada.
Hı hı.
Özellikle Fenerbahçe çok fazla geniş alanda oynatmak zorunda bıraktı. Hatta Karagümrük'ün yediği, yani maçın başında Crespo'nun attığı golde Karagümrük geniş alana yayılırken çok boşluk bıraktı. Crespo bu sayede çok rahat bir şut imkanı buldu ve golü attı. Yani Karagümrük bu oyuna çok alışık olmadığı için onu çok hızlı yapamıyor. Fenerbahçe kadar hızlı yayılamıyor geniş alandan dar alana veya dar alandan geniş alana. O alanlar arası geçiş çok hızlı yapamıyor. Mesela Konya'da bunu çok hızlı yapabiliyor. Ama Fenerbahçe kadar değil. Karagümrük ilk defa böyle bir oyun oynadığı için orada sıkıntı yaşadı ama ilerleyen dakikalarda bunu çok iyi uygulamaya başladı. Ve Fenerbahçe çok zorlu anlar yaşattı. Özellikle Borini'nin golünde mesela yine genişte kapılan bir topla golü buldular. Kouassi'nin golünde de yine aynı şekilde genişte kapılan bir topla, hatta savunma arkasına bir pastı yanlış hatırlamıyorsam. Çünkü geniş alanda oynamaya zorladıkça rakibi savunmanın dengesini bozarsanız ne offside taktiği kalır ne savunma bütünlüğü kalır. Beşiktaş'ın uyguladığı gibi. Bunu yaptı Pirlo ve Fenerbahçe'yi gerçekten çok zorladı. Jorge Jesus'a hep övüyorduk. <laughs> Şimdi eleştirelim. Jorge Jesus'u belki bu konuda eleştirebiliriz. Yani bu oyunun bir antitezini bulması lazım. Yani seni ısrarla geniş alanda oynattıklarında neler yapabilirsin? Bunu bulması lazım. Yani her geniş alanda oynamaya zorlayan takıma karşı 4 gol yiyeceksen ve bu kadar zorlanacaksan işi çok zor olur Fenerbahçe'nin. O yüzden hani Beşiktaş'ta kurtuldu, Karagümrük'te kurtuldu ama başka bir takım yine bir Fenerbahçe'yi geniş alanda oynamaya zorlar ve maçı kazanır, hatta belki çok rahat bile kazanır. O zaman Jorge Jesus'u yerden yere vururlar Türkiye'de çünkü hazırlar ki zaten bu maçtan sonra da kendi sahanda 4 gol yenir mi kardeşim demeye başladılar bile. O yüzden Jorge Jesus'un biraz daha buraya ağırlık vermesi gerektiğini düşünüyorum. Aynı yere yine geleyim. Türkiye'de yine mal bulmuş Magrebi gibi saldıranlar oldu Jorge Jesus'a, işte 4 gol yenir mi falan diye. Yenir yani, 4 gol yenebilir. O da zaten maçtan sonra söyledi, evet 4 yedik ama 5 tane de attık, kazandık, önemli olan bu diye. Doğru yani önemli olan o kurgunun doğru işleyip işlemediği.
Hı hı.
Daha önce konuşmuştuk bunu hatırlarsan. O bence buna kafa yoracaktır ve buna bir çözüm üretecektir.
Yalnız bir de şunu söyleyeyim. Arao'nun olmaması da çok etkili oldu tabii Fenerbahçe'nin bu 4 gol yemesinde. Çünkü Fenerbahçe diğer maçlarda olduğu kadar hızlı yayılım gösteremedi. Hem geniş alana hem dar alana ve ısrarla geniş alanda oynamak zorunda kalmasını çok engelleyemedi ve Karabük'ü çok fazla dar alana itemedi. Özellikle Kouassi'nin golünde Karagümrük'e resmen geniş alanda nasıl pas yapılır dersi verdi.
Evet.
Yani Fenerbahçe bunu engelleyemedi. Arao olsaydı eğer, Arao Crespo ikilisi olsaydı merkezde buna çok müsaade etmeyebilirdi. En azından bu kadar rahat müsaade etmeyebilirdi. Ve Karagümrük'e zor anlar yaşatabilirlerdi. O yüzden Arao'nun olmamasını da burada söyleyelim. Yani Arao Fenerbahçe'nin oyunu için gerçekten çok önemli. Yani çok yetenekli, müthiş teknik bir oyuncu mu? Değil ama o oyun için çok önemli bir oyuncu. Hadzi Ahmetoviç, Konyaspor'daki Hadzi Ahmetoviç için de benzer şeyleri söylemiştim. Mükemmel bir oyuncu falan değil ama o oyun için gerçekten biçilmiş kaftan. Arao da öyle. O yüzden Arao'nun olmaması Fenerbahçe'yi olumsuz etkiledi. Szalai çok hata yaptı. Evet ama Szalai'nin o kadar hata yapmasının sebebi aslında Karagümrük'ün o savunma sistemini, Fenerbahçe'nin savunma sistemini bozmuş olmasıydı. Dediğim gibi Jorge Jesus'un ona bir çözüm üretmesi gerekiyor.
Çare bulması gerekiyor, değil mi?
Evet, o oyuna, yani seni ısrarla geniş alanda oynattıklarında ne yapacaksın? Her maçta bu kadar zorlanacak mısın? Her maçta 4 gol mü yiyeceksin? Beşiktaş son 20 dakikada bunu yaptı. 4 pozisyon buldu. Yani Beşiktaş atsaydı o 4 golü nasıl çevirecektin yani? <laughs> O yüzden Jorge Jesus'un buna bir çözüm bulması gerektiğini düşünüyorum ki bence bulacaktır.
Evet.
Maçtan sonra söyledikleri de zaten biraz bunu gösteriyor, buna işaret ediyor.
Evet, 9. hafta oynanan Bitexen Giresunspor Beşiktaş ve Fenerbahçe VavaCars Fatih Karagümrük maçlarıyla karşınızdaydık. Sizler de yayınımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Analizlerinizi yorumlar bölümünde bizlerle paylaşabilirsiniz. Herkese çok teşekkür ediyoruz. İzlediğiniz için sağ olun. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.